Hacda şeytan taşlama diye bir şey yoktur diyen hocalarımız var. Bu konuda ayet ve hadis var mı?
Evet, bu hocalar iyi ki var da bizi hiç olmasa çalıştırıyorlar. Onlar olmasa biz uyuyacağız, yatacağız. Şimdi gerçekten bir insan iyi niyette bir şey yapıyorsa birçok hayra vesile olur. Bazen kötü niyette yapsa bile gene bir iş, bir takım hareketlere sebebiyet veriyor. Bakara suresinin iki yüz üç olacak ayet-i kerimesini açalım. otuz birinci sayfada <clears throat> bu yukarıdan sağ, sayfanın sağ tarafındaki ilk ayete bakarsan işte hacdan bahsediyor. Hac bilinen aylardadır diye. Burada da diyor ki Allahü Teala hacılarla ilgili Estağfirullah ve zkurullah fi eyyâmin ma'dudat, sayılı günlerde Allah'ı zikredin diyor. Sayılı günlerde zikredin. Femen teaccele fi yevmeyni, kim iki günde acele ederse, ne demek iki günde acele etmek? Eğer siz kendi evinizde, orada, yani istediğiniz yerde bu zikri yapıyorsanız acele etmekten bahsedilir mi iki günde? Femen teaccele fi yevmeyni felâ ismâ aleyh ve men teahhara, kim de geriye kalırsa felâ ismâ aleyhi limen ittaka, kendisini koruyan için üzerine bir günah kalmaz. Şimdi Peygamber Efendimiz men hacce ve lem yefsuk ve lem yerfus, öyle miydi? Reca'a ke yevmi veledethu ummuhu. Kim hac yapar, o füsuk ve refes yapmazsa, yani hac esnasında ihramlıyken eşiyle ilişkiye girmez, Allah'ın bir takım yasaklarından kaçınırsa, annesinden doğmuş gibi döner diyor. Burada da bak işte bu ayetin gereğini söylüyor Peygamber Efendimiz. Kim diyor iki günde acele eder, yani hacı, hac işini bitirirse üzerinde bir günah kalmaz. Kim de bir gün daha kalırsa üzerinde bir günah kalmaz diyor. Ama müttaki olması şartıyla, kendisini koruması şartıyla. Şimdi bu acele etme, nereden acele edeceksiniz? Demek ki bir yer var, orada iki gün zikir yapmanız lazım, üç, ya da üç gün. İki günde de ayrılabilirsiniz, üçüncü günde, üç, iki, üçüncü güne de kalabilirsiniz.
Hac konusu İbrahim Aleyhisselam'dan beri hiç eksi, şey yapmadan, ara verilmeden sürekli yapılan bir ibadettir. Ve Peygamber Efendimiz de onu kendisi de yaparak bize örnek olmuştur. Zaten Kur'an-ı Kerim'de bunun çok sayıda şeyleri var ve Allah-u Teala bize emrediyor. وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla diyor. İbrahim'in ibadet için durduğu yerleri dua edilme yeri ya da zikir yeri yapın diyor. O makam kelimesi her ne kadar müfret gibi gözükse de onun cemi yoktur. Cemini yapmak için makamet haline getirip makamat demek lazım. Onun için makam kelimesine çoğul manası da verilir, tekil manası da verilir. İbrahim'in durduğu yerler, ne için durmuş? Hac ibadeti için durduğu yerler. İşte bunlardan birisi Mina'da şeytan taşlama olayıdır. Bakın şeytana racim kelimesini kullanırız değil mi? Şey, mineşşeytanirracim. Racim ne demek? Taşlanmış. Sen de hayatında işte o hac yaptığı zaman şeytanı taşlayacaksın. Sen de o recmedenlerden olacaksın. Şeytanı taşlayanlardan. Şimdi bunlar ilgili ayetler falan hep getirdiğin zaman bir araya o şeytan taşlama olayı mutlaka olmalı. Hepsini bir araya getirdiğin zaman o üç günde olmalı. Zaten ayet-i kerime onu bildiriyor. Evet.